Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis. Bugün sizlerle birlikte ev çok dağıldı ve yalnız başıma biliyorum ki iki dolanacağım bir oturacağım, iki dolanacağım bir oturacağım. Dedim ki bunu sizinle niye paylaşmayayım? Umarım severek izlediğin bir video olur. Kanalıma abone değilsen şuracıktaki kırmızı butondan abone olabilirsin. Hem de ücretsiz. Görüşlerini, fikirlerini bana belirtmek için hiç çekinme. Aşağıya yorumlarını bırakabilirsin. Ben okumaktan çok keyif alıyorum. Umarım sen de yazmaktan çok keyif alırsın. Şimdi mutfağım <laughs> inanılmaz dağınık. Şöyle size elime alayım istiyorum. Birazcık hastayım, kusura bakmayın. Ama sizi biraz özledim. Şimdi hemen döndürüyorum size. Aldığım şeyler var. Şu organizerler, birkaç tanesi de şu şeyin vitrinin üzerinde. Burayı toplayacağız. Tamam mı? Sonra hazır mısınız? Burada <laughs> akşamdan, yani sabahtan bulaşıklar var. İşte ekmek kızarttık. Akşam çorbası falan filan var. İşte bu dünün şeyleri. Evet arkadaşlar, biz pisiz. Yüzüme vurmanıza gerek yok. Ama yani biz işte çok düzenli bir family değiliz. Zaten annem babama bakıyor. Biliyorsunuz babam rahatsız. İşte ben de griptim yani, böyle yeni yeni geçmeye başlıyor. İşte anca anca böyle zaten normal halim de biliyorsunuz. Neyse anlatmayacağım. Yeni gelenler için evet, ben o Başak Burcu olup ama tam tersi burcunun özelliğini taşıyan kızım. Kişisel temizliğine önem veren ama evinin bok götürse de hiçbir şekilde üzülmeyen insanım. Evet, o benim. Hoş geldin balım, ciğerim. Şimdi bebeklerim. Karşıdaki kazlarım. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama hoş geldin. Ya canım aslında temizlik yapmak istemiyorum ama yapmak da istiyorum. Çünkü video yetiştirmek istiyorum size. Dolar düştü biliyorsunuz değil mi? Ay ay. Doların bir yedi lira olması yok mu bir Apple alsak? Ama telefonumu da seviyorum aşkım. Beni sizlere buralara getiren S dokuz Plus'ın ona bir alkış. Niye boş konuşuyorum bilmiyorum. Neyse. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Sizi hızlandıracağım dostlar. Ben böyle pıt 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 yaparken buraları bir toplayayım. Sonra hemen yavaşlatacağım sizi. Normal moda döneceğiz. Şu kutuları yıkayıp böyle içlerini kurulayıp içlerine şey tıkacağız. Sen söyle. Bakliyat. Evet. Haydi bakalım geçelim. Bu arada kazan nasıl? Bunu linklemek isterdim ama teyzem örmüş. Ta yıllar yıllar önce. Ama ıscacık duruyor. Iscacık. Çok güzel. Çok. Neyse. Bu arada kahvaltımı yaptım. Bugün son dikişim attı dostlar. Kıyafet giyiyordum ve böyle dikişim cırt oldu. Aha dedim ne oldu falan, bir baktım böyle kabukla birlikte kalkmış. Hafif böyle ıslakım tırak ama batikonla deyince hiçbir şey kalmadı. Akşam salonda yattım çünkü inanılmaz soğuktu. Biliyorsunuz Ortaca'da doğalgaz yok. Klimamız da diğer evde henüz daha bağlanmadı. O yüzden gerçekten çok soğuk oluyor odalar. Babamların odasına gittim. Babam böyle uyumadı falan, ben böyle şey oldum. Sonra geldim salona yattım.
İşte en sonunda on birde kalktım. Şu an saat iki falan, annemler pazara gitti yengemle. Şimdi de çok konuştum. Tamam, tamam. Kızma, atlatma ya. Hızlandırma. <laughs> Ben senin için hızlı konuşurum. Şimdi geçelim buraya. Haydi şimdi sizi bir hızlandırayım. Şimdi burada dünden kalma ekmekler var. Hemen onları böyle bir poşete dolduruyorum. Kahvaltıda yememişiz çoğunu. Bunların ziyan olmasına gönlüm razı gelmiyor. Küçük bir dipnot. Evinizde kalan ekmek içlerini, pilavdır, işte böyle kuru baklagildir falan filan ayrı poşetleyin. Çöpe atmak yerine lütfen çöplerin kenarına koyun. Yere dökebilirsiniz ya da böyle yoğurt kapları, boşalan peynir kaplarınız varsa lütfen sokak, sokak hayvanlarına verebilirsiniz. Ben Isparta'dayken oraya kar yağıyordu ve ağaçların yaprakları olmadığından kalan ekmekleri böyle ağaç dallarına geçiriyorduk ve Isparta'da böyle bizim yaşadığımız semtte, ben modern evlerde yaşadım işte üniversite boyunca. Ee, ağaçlar ekmek ağacı olarak geçer. Herkes böyle görürsünüz ekmeğini omuzlayan böyle ekmek ekmekleri bu kadar bu kadar koparır ve dallara sokar. Yani siz de böyle yapabilirsiniz yaşadığınız şehirde. Çünkü kuşlar bile bu dönemde yere dökülenler karlar altında kaldığı için aç kalıyor. Lütfen bunu bir sorumluluk haline getirin ve ufacık bir parça ekmek artsa, artsa bile onu ya pencerenizin önüne ya da ne bileyim gördüğünüz boş bir dala sokun ya da yere koyabilirsiniz. Lütfen bunu unutmayın. Bizim de bahçemizde tavuk olduğu için tavuk, köpek, tavşan her şeyimiz var. Bunları biz tavuklarımıza veriyoruz. O yüzden ayrı ayrı koyuyorum. Kendi tavuğunuz olmayabilir. Mesela benim gibi kasabada yaşıyor olabilirsiniz. Eminim komşunuzun vardır. Küs olsanız bile hayvanların ne suçu var, atın. En azından sizin hakkınız ona geçer. Sonra o tavuğu keser yer ya da yumurtasını yer. Sen de bu arada ona dersin ki haram olsun dersin. Sonra bu onun burnundan gelir ve adam ölür. Boş ver. <laughs> Ay çok saçma oldu değil mi? Sonu olmadı. Neyse. Yumurta kabuklarını da koysam mı? Yok, bunları çöpe atacağım. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim konuşmamdan sıkılıyor musunuz? Çünkü çoğu öyle yazıyor işte sıkılıyoruz falan filan diye. Biraz beni üzüyor. Çok minik. Ah, çok güzel. Yiyemiyorum ama koklayayım. Koklamak günah mı? <laughs> Çok güzel kokuyor.
Hello, dış sesiniz olarak geldim dostlar. Şimdi burada yalandan süpürüyor gibi görünüyorum ama süpürge inanılmaz vakumlu çektiği için ve benim bunu zorlamadan yapmam zor. O yüzden sadece kırıntı üstü çalıştım. Yani hani böyle gördüğüm yerleri süpürme şeyindeyim. O yüzden yargılamayın. Çünkü inanılmaz vakumlu çekiyor. Yani bence öyle. Yani can yakıyor. Bence iyi süpürmüşüm kız. Abi şeye çok uyuz oluyorum bak mesela. Şurada perdeyi yedi kere falan emdi. Karnımdan da eğilemiyorum falan. İnanılmaz sıktı can. Ama ay tipe bak. <laughs> Süpürge kaldı orada. Mutsuz oldum. Bir dövüşüyorum onunla orada. Şimdi buraları da süpürüyorum. Bu arada vitrini çizdim. Annem görürse ağzıma sıçacak. Aman yine ne kadar tombikim. Ne kadar tombik. Yerim seni salak. <laughs> Dostlar şimdi bitti. Bakın evi daha dün süpürdük ve temizledik. Şimdi çıkan tozu size göstereceğim. Hazır mısınız? Şuna bakın. Şuraları hep dolu. Bu dünden bugüne çıkan toz. Dünya dün süpürüldü burası. Şaka gibi. Bu arada hiçbir şey çıkamayacağım. Şimdi bunu tozdurdum falan diyeceğiniz ama kusura bakmayın. Bu arada gerçekten inanılmaz memnunum. Bu Samsung'un süpürgesinden inanılmaz iyi çekiyor. Ve toz torbası derdinden kurtul- kurtuluyorsunuz. Burası çıkıyor. Şimdi filtresini burada yıkayacağım. İçini falan temizleyeceğim. Banyoya götüremeyeceğim. Aşağı açıklama kutusuna linkini bırakacağım. Yani çok çok iyi. Ha bir de şey, Şunların linkini bırakacaktım. Çöp kovası seti ve bunun. Arkadaşlar bu ayrı satılıyor. Bu çöp kovası aslında banyo için. İşte tuvalet fırçası falan filan var. Ama ben bunu burada kullanmayı tercih ettim. Fırçası da zaten bizim banyo setimiz olduğu için fırçasını da kaldırdım. Hani o eskiyince diğerini kullanırım diye. Ama bu inanılmaz temiz ve şık görünüyor. Bunlar plastik ama mermer görünümlü. Bence banyo ürünlerinin metal yerine plastik olması daha iyi. Çünkü sürekli suyla bir temas olduğu için küfleniyor. İşte metalleri çıkıyor falan. Plastik tercih etmenizde fayda var. Şimdi bunu yıkayacağım makinenin içine. Size de şöyle alayım. Linklerini açıklama kutusuna bırakacağım. Şimdi arkadaşlar süngerini sadece sıvı sabunla yıkayın. Çünkü sünger böyle hani yırtılmaya, deforme olmaya çok müsait. O yüzden ben sadece sıvı sabunla yıkıyorum. Diğerine cif falan sıkabilirsiniz. Çünkü üç tane filtre olduğu için tozlar birikiyor. Ve bu da şunu anlıyorum. E, toz suyla çıkmıyor. İlla sürtmeniz gerekiyor. Aşırı zorlandım çıkartırken. Zaten bayağıdır yıkanmıyordu. Ama bayağı zor oldu. Vallahi şu an için ev vlog gibi gidiyor. Bilmiyorum hoşunuza gidecek mi ya da ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Bahçeden şöyle limon portakal topladım. Organik. Oo. Limonun kilosu şehirlerinizde ne kadar? Şöyle annem bana somon almış yiyeyim diye. Danimarka somonuymuş. <laughs> Nasıl derler ona, silsem mi? Ya sonuçta bunlar geldiğinde dışında jelatin vardı ve ben onları kendim söktüm. Diyorum ki böyle bir nemli bezle ya da alkollü bezle silip böyle hafif kurumasını bekleyip öyle mi şey yapsam? Ee, içlerine ersem. Çünkü yıkamak istemiyorum. Çünkü nemleniyor. Geçen gün baharatlı kalmıştım. Onu yıkadım. Üzerine çörek otuyla susamı karıştırdım, koydum. Sonra işte iki üç gün geçti. Bir açtım, üstü böyle por tutmuş. Hani kötü olmuş. Ne yapayım sizce? Yani çok büyük ihtimal siz bunu yazarken ben çoktan <laughs> yapmış olacağım ama. Şimdi şurada da var iki kutu. Onları da getireceğim. Ama önce azıcık böyle bir Instagram'a takılayım. Sonra bir ara öğün yaptım. Şimdi şöyle paketli bunlar zaten. Ama gene de ben bir sileceğim. İç dış. Şöyle. Canlar, burada alkolsüz dezenfektan sıkıp silmeye başlıyorum. Bu arada buraları hızlandırdım ki çünkü çok oyalanmışım. Burada sıkılmanızı hiç istemedim. Bu arada linklerini de aşağıya bırakacağım açıklama kutusuna. Bunlar da indirimdeydi. İndirimdeyken aldım. Şimdi burada da kuru baklagillerimi getiriyorum. Pıtık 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 pıtık. Evet, getirdim. Sizi birazdan yakına alacağım. Bence bugün eğleneceğiz. Haydi bakalım. En büyük mega kaba şu fasulyeyi koyacağım. Hemen bunu da dışına süzdük. Hemen dolduruyorum.
Sizce ben yeni süpürdüğüm evin anasını yapmış mıyımdır? Çok güzel görünüyor. Şimdi bu küçüğü mü alır yoksa büyüğü mü alır? Sığar mı sizce? Küçüğe. Neyse büyüğe koyalım. Tamam. Şimdi burada da bir fasulyem var. Bunu da buna karıştıralım. Almadı lan. Ha dur, üstünde boşluk var. Bunu da böyle kapatalım. Kapattık. Şimdi boş alanları şuraya koyayım. Bunun üstüne gene aynı şekilde bunu ekliyorum. Bunu da kapattık. Sıradaki. Şimdi burada pul biberim var. Bunu da buna dökelim. Acı pul biber. Hmm. Bunu da buna döktük. Hemen bunu da böyle kapatalım. Kapattık. Şimdi burada çayım var. Çayı ben bunu almak istiyorum. Hmm. Bunu da böyle koyduk. Tamamdır. Bunu da buraya aldık. Bu pirincimiz var. Şimdi pirinci de büyük kaba alıyorum. Tamam. Bu burada dursun. Bunu da buraya aldık. Bunun rengi farklı olduğu için şehriyeyi de buna koyacağım. Bunları da şeyden almıştım. A yüz bir miydi, bin miydi hatırlamıyorum. Şehriyeyi de buna koydum. Gene burada pul biberim var. Pul biberi bunun üzerine boşaltacağım. Bu boşa kalacak. Yani alır herhalde. Bakıyoruz hemen. Bence okey. Yalnız kapak farklı taktık. Ya bilmiyorum ama bu TikTok'ta falan şey oluyor ya, ev düzenleyen ablalar. Aşırı sarıyor, aşırı. Acaba çayla şeyi mi değiştirsem? Dostlar çayla bunu değiştireceğim.
Heh. Şurada da çayım var hatta, onu da alalım. Burada uçtum. Burada da çayım var. Bunları da şöyle koyalım. Bunu tezgah üstünde tutarım. Hem de clean görünür, temiz görünür. Bu da tamam. Şimdi buna açık makarnalarımı koyacağım. Alıyor mu? E, bu almadı bunu. Şu an bir tık üzüldüm yani. Bunu makarna boyuna göre yapmaları lazım. Yani gerçekten üzdüler. Hemen makarnalarımı kırıyorum. Yani üzgünüm. Ya bu büyüklüklerin şeye, makarnaya tam gelmesi lazım. Gerçekten üzüldüm. Yani beni burada bir üzdüler. Bunu, bunu da bunların hangisi? Bunda şey varmış. Pul biber. Pul biberin olduğu şeye bunu koyacağım. Tamam. Bunu da buraya koyuyorum. Şimdi bu boşaldı. Buna şimdi peynir mixleyeceğim. Bunu yıkayacağım önce. Şimdi hemen yapmışken tam yapalım. Hmm. Bunu da buna. Helal be. Dökmeden başardım be. Bunu açsam mı? Bunu açmayayım. Pakette dursun. Bunu da buraya koyuyorum. Bir dakika. Bunları da üzerine koyayım. Nasıl da kıvırcık yani sonuçta. Bu da uzayan bir şey. Şimdi. Şimdi bunu annemin Kellogg's'unu koyacağım. Çünkü bizim evde gerçekten mısır gevreği çok yeniyor. Anne, annem yiyor yani mısır gevreklerini. Hatun seviyor. Dökülme ne olursun. Bırak o yeri bir doldursun. Sana ihtiyacım olur. Hayır, hayır, dökülme, dökülme. Dur, dur, dur. Ah, okey. Tamam. Bu arada bunları da Trendyol'dan aldım. Bunları da bırakırım, bakın aşırı iyi. Böyle bayatlamasını engelliyor ve hiçbir şekilde dökülmüyor. Tamam. Şimdi bunun da kapağını bulalım. Bulduk. Evet, harika oldu. Bunu da böyle kapatalım. Kapattık.
Şimdi dostlarım, bunları nereye yerleştirsem? Alta mı yerleştirsem, üste mi yerleştirsem? Bence üste yerleştir. Şu an ne istiyorum biliyor musunuz? Keşke biriniz gelse de böyle bana verirken işte böyle ben orayı silsem, böyle siz de arkadan verseniz. Gerçekten bunu çok isterdim valla. Eminim benden daha titizleri var. Biliyorsunuz en hamarat, en titiz benim. <laughs> Ama cidden ya, of çok isterdim şu an bana yardım etmenizi. Şimdi sizi çevirdim buraya. Dedim ki buraya yerleştirirken konuşmaya gerek yok. Hızlandırdım. Şurada işte buraları sildim falan. Burada kafeinsiz kahvemi gösterdim size. Kayboldum. Galiba almaya gittim. Bunları böyle pıt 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 diziyorum. Şeker orada üstte canımı sıktı. Dedim acaba boşaltsam mı? Sonuçta şeker sürekli kullanılıyor ve el altına koymak istedim. Evet, böyle düzenledim burayı. Şimdi diğer rafa gidiyoruz. Burası bayağı karışık. Ama dedim ki kullanmadığım şeyleri koyayım. Burada vişne reçelini kokladım ve ekşimiş. Onu çöpe attım. Burada mahlep falan var. Onları düzenliyorum. İşte baharatlar falan var. Çok kullandıklarımızı öne koydum. Ama burayı da böyle pıt pıt sildim, düzenledim falan. Burada tarçını gösterdim ama tarçını koyacak kutu bulamadım. Ona kutu almamız gerekiyor sanırım. Birkaç tane daha küçük organizer almam gerekiyor. Burada hemen düzenledim. Şimdi burayı da temizledim. Burada da zeytini sizinle birlikte soslayacağız. Zeytini alıp geliyorum ve geldim. Yemek olmadığı zaman bizim burada, yani siz de yapıyorsunuzdur eminim. Zeytin, ekmek, peynir ve çay. Yani bu zeytin mesela hani insanlar beş tane yerken kahvaltıda biz Ege'ler ağacımızın bolluğundan mıdır bilmem böyle bir kase falan yerdik. Babam mesela aşırı sever. Ya bence bunu yalnız değilizdir ya. Şimdi şurada zeytinim var. Bu arada zeytin stoğumuz balkonda ve burada annemin yaptığı zeytinler. Tadının inanılmaz olduğunu size yani nasıl anlatsam bilmiyorum ama inanılmaz. Şimdi dostlarım, zeytin soslarken bunu sudan çıkardı annem ve suyun içindeydi. Zeytinyağı püf noktadır. Bu gene kendimizin aynı zeytinin abilerinden olan zeytinyağımız. Soğuk sıkım zeytinyağı. Şimdi hazır. Teyzemin yaptığını da kullanabilirdim ama gerek yok. Ve bir tane yıkadığım limon. Hemen limonu burada yıkıyorum. Bunu böyle kestik. Zaten akıyor, görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Şimdi bunu ince ince dilimliyorum. Bir dilim daha. Aşırı suluymuş kız maşallah. Hmm. Bunu da koydum. Bunu şöyle sıktık. Bu arada şimdiden söyleyeyim, bunun ticaretini yapmıyoruz. <laughs> Sadece kendimiz için çıkıyor. Şöyle. Bunu böyle döktük. Nar ekşimizi aldık. Aldık. Böyle.
Döktük. Kabımızın kapağını aldık. Bu da bu arada Trendyol'dan lavım. Şimdi böyle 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 bunu harmanlıyoruz. Bu birkaç saat o kadar lezzetli bir şey olacak ki size anlatamam. Bunun içine mesela sarımsaktır, nanedir falan koyanlar oluyor ama ben naneyi çok yakıştıramıyorum. Hani ben ekşi ekşi seviyorum. Bunu da böyle koyuyoruz. Bu sizin büyük şehirlerde aldığınız kikona mıydı? Kikona. Kikona mıdır nedir? Onlardan toplamış. Şimdi onu da bardağıma koyuyorum. Şöyle. Bunu da böyle koyduk. Umarım yeni yıl bereketiyle ve güzel şeyler getirir. Ve gerçekten mükemmel bir sene olur hepimizin için. Hepimiz için. Hastalıktan kurtuluruz. Borcumuz varsa borçlarımızdan kurtuluruz. Ne bileyim bir sıkıntımız varsa sıkıntımızdan kurtuluruz. Belalı sevgilimizden kurtuluruz. Düşük notlu notlarımızdan kurtuluruz. Umarım inanılmaz iyi bir yıl olur. Sağlık. Kıyamet, kıyamet. Burada kuş üzümümüz var. Vallahi hiç bunlarla uğraşamayacağım. Karbonat. Şunu dedim ki yaparım. Hala yapamadım. Bu nedir? Organik kakao. Bunlar lokum yapmak için nişastalarım. Bunu böyle aldık. Burada makarnalarım var. Bunlar pipetlerim. Şöyle. Yeşil çayımızı da buraya. Sünger almışım. Bunları Migros'tan aldım. Bunları da buraya. Kahvelerimi buraya aldım. Bunlar bardak çorbalarım. Karbonat. Kapak, kapak. İkisi bir arada. Hı. Var. Bu arada bunları gönderen arkadaş yazsın bunları, desin ki ben yaptım. Buradan da destek olalım. Geçen sene göndermişlerdi bunları. Şu, bunu da buraya alalım. Misafir gelince bunlar çok iyi oluyor. Puding, kabartma tozu falan onlar burada. Tamam. Şeyimiz de burada. Bunları da şöyle üstüne koyalım. Lazım olunca çıkarmak için. Bence burası da düzenlendi. Şunları da şöyle hemen buz şeyin üzerine örteyim.
Torba var burada. Bez torba. Hmm. Fırın eldivenimi de koydum. Burası da çok mu uzun oldu? Şu an gidişatı buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum ama gidişatı bir yazsanız hani devamı olsun mu? Yemeği sizle mi yapsam siz, siz mi yapsam? <laughs> Bilemedim. Sizle yapayım mı ya? Aman izleyen izler, izlemeyen de arkadaşlar çarpıdan çıkar zaten. Yemeği de sizle yapalım. Madem geldiniz o kadar. Sefalar getirdiniz madem. Somon pişireceğim. Bunlar da yıkansın. Bunu da buraya aldık. Olduk olduk. Şimdi somonum için gerekli mi? Şimdi dostlarım bir tane borcam çıkarıyorum. Şurada benim minik borcamım var. Şöyle. Şimdi bir de bunun içine bir yağlı kağıt koyalım. Da görün. Burada borcamım. Şöyle geriden biraz. Evet. Hmm. Bence okey. Şimdi burada balıklarım var. Bu çok büyük ya. Durun anneme sorup gelin. Bunun ikisini pişireyim yoksa tekini mi diye. Bekleyin. Sizi alelacele kapattım. Salih aradı. Ee, işte o dün teslim oldu askeriyeye ve şu an diyor ki aşırı zor. Ankara'da yapıyor askerliğini. Gerçekten çok zorlanıyormuş. Ah, üzüldüm. Biraz duygulandım açıkçası. Yani garip hissediyorum. Neyse. Şuradan birazcık zeytinyağı dökeyim. Bir de çok üşümüş. Hani bir torba şey kıyafet vermişler orada. İşte kendisi bir kıyafetlerini götüremedi. Biz bir sürü şey almıştık. Ama şey de aşırı üşüdüm falan diyor. Yemek falan çok az çıkıyormuş. Askeriye de yemek az çıkmaz aslında. Hani önceden mesela benim kuzenim falan gittiğinde şey diyordu işte kusana kadar yiyoruz falan ama işte iki kaşık falan koyuyorlarmış fasulyeyi. İşte pilav mesela dün onlar ikide teslim oldu Salih. Akşam yemeğine işte beşte mi yedide mi ne yiyorlarmış. Ve bunlara yemek kalmamış. Aç aç yatmışlar. Yani bu nasıl oluyor bilmiyorum ama yani üzüldüm, hani aklım orada kaldı. İşte ilk kez konuştuk şimdi. Şöyle bu da oldu. Modum düştü ya. Üzüldüm biraz. Öyle dostlarım. Bu işler zormuş. <laughs> Yani bilmiyorum, garip hissettim. Önceden de uzaktaydım ama şu an bir farklı hissediyor insan. Bilmiyorum. Neyse sağ salim gitsin gelsin. Allah vatanımızı koruyan bütün askerlerimizin canını sağ etsin diyorum inşallah.
Evet dostlarım, yemeğimizi de fırına verdiğimize göre videoyu artık kapatabilirim. Umarım severek izlediğin bir video olmuştur. Kanalıma abone değilsen şuradaki kırmızı butondan abone olabilirsin. Seni seviyorum. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atarsan da çok mutlu olurum. Bay bay.